Düşündüm, düşündüm. Dedim ki olsa olsa bunları bir araya getiren şey kriminal bir şeydir. Yani suçla alakalı bir şeydir diye düşündüm. Sonuçta ev alırken banka kredisi için tanışmadı herhalde değil mi banka sahibiyle?
Hayvanın ayağını bağlıyorlar, gözünü bağlıyorlar, Tarık Efendi'nin önüne getiriyorlar. O da bir zahmet parçalayıp yiyor. Ya sen şu Tarık'a bak hele ya. Tam aslan, tam. <laughs>
Ah ne güzel. Piyango gibi geldi. Yani, ha? Vallahi güzel iş.
Güzel tabii. Oturduğu yerden cukka. Hiçbir risk onda değil ki. İhale bende, polis benim peşimde.
Yani gerçekten öyle. Yattığın yerden cukka.
Ha.
Ha bir de bunun üstüne gelip
Ne üstüne be?
yapmış.
Ya söylesene.
Boş ver, ağzımızın tadını kaçırmayalım, gel.
Adamı has... Ulan bana bak. Yemin ediyorum söylemezsen sıkarım. La söyle.
Tamam, tamam, tamam. Söyleyeceğim. Sonuçta aileyiz artık, dünürüz. Zaten söylemezsem ben de rahat edemeyeceğim, anladım, söyleyeceğim.
Allah.
Yanlış anlama da. Yani seni fazlalık gibi görüyor. O minvalde şeyler söylüyorsun. Yani sanki böyle üstü kapalı biraz aradan çıkarsak mı gibisinden şeyler söyledi. Ama ne olursun bak fevri davranma, tamam mı?
Ben fazlalığım ha. Beni aradan çıkaracak ha. Ben bir işe yaramıyorum öyle mi?
Yani onun açısından herhalde öyle gözüküyor. Yani şimdi senin bir takım başka işlerin de var ya, biraz herhalde belaya bulaştırdığını falan düşünüyor.
Ulan o her şeyini bana borçlu. Rahmetli pederi vaktinden önce hakka kavuşmamış olaydı, o rüyasında göremezdi bu serveti.
Kayınpeder? Onun ne alakası var? Nasıl öldü? Kayınpeder?
Sence?
Yok. Vallahi. Sen.
Ben öldürdüm ulan. Konuşturuyorsun şimdi. Boş ver böyle işte hadi. Hadi. Hadi.
Sakın sok şunu cebine. Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun Adem.
Niye? Bu adam senin kayınpederin celladı değil mi? Ha?
Tamam, bunu sonra başka yerde...
Senin tetikçin değil mi?
Adem sakin ol.
Hayır, ben onun yalancısıyım. Söylemedim mi? Kendin dedin. Ben dedin kayınpederini öldürmeseydim ondan olmazdı, 5 kuruşu olmazdı dedim mi demedim mi? Dedin. Neyse o sizin ikinizin arasındaki mesele. Siz aranızda halledersiniz. Biz kendi meselemize gelelim. Demiştin ya tıpış tıpış geleceksin ayağıma. Geldim. Daha doğrusu sen geldin ama neyse ben de gelmiş sayılırım. Yalnız şartlar değişti. Bundan sonra ortağız. Yüzün gülsün. Ortağız. Herkes eşit. Ben parayı basacağım. Siz aklayacaksınız. Aa, unuttum. Bak. Şunu da ben bir sistemimden çıkarayım.
Ne bu?
Naz'ın okul taksidi. Faiziyle. İade edeceğim demiştim ya. Aa, bir de bak unutuyordum asıl güzelliği. Allah Allah, unutuyorum her şeyi. Çam sakızı çoban armağanı. Bu da benim sanatçı tarafımdan. Güzel olmuş mu? Sana da yapacağım, kıskanma. Bu TL, bu da dolar. Beğendin mi?